Harbiye, yedi on bin dokuz yüz on dokuz, saat on iki sıfır yedi. Mustafa Kemal Paşa Hazretlerine. Cemal Paşa, kabine adına milli iradeye aykırı hareketlerden kaçınılacağına söz veriyor. Şimdiye kadar yapılan haberleşmelerin özeti. bir. Kabine sizinle aynı düşüncededir. Milli iradenin hakimiyetini kabul eder. Ancak bir öc alma kabinesi olmaktan çekinir. Suçluların cezalandırılmasını kanuni yollarla yerine getirmeyi de uygun buluyor. iki. Zarara uğramış valilerin uğradıkları haksızlıklara son verip durumlarını düzeltmeyi, yeterli olanlarını seçip özellikle atamayı, ordunun şeref ve disiplinini de iade etmeyi tamamen üstlenir. üç. Devlet dışarıya karşı şeref ve haysiyetini yeniden kazanabilmek için milli iradeye ve heyeti temsiliyeye dayanacaktır. dört. Heyeti temsiliyenin bir temsilcisi olarak bütün içtenliğimle ve saygılı bir duyguyla arz ediyorum ki, kabine, heyeti temsiliyenin hem dışa hem de içe karşı hakim oluyor anlamını vermeksizin kendisine yardımcı durumda kalmasını ister ve bu büyük gücün yararını takdir eder. Her şeyden önce telgrafların karşılıklı olarak ve serbestçe çekilmesini, yerinde bırakılacak ve yeniden tayin edilecek vali ve komutanların hemen hareket edebilmesini, özellikle kabul edilen yeni milletvekilleri seçimi kanununun her yere dağıtılarak duyurulabilmesini pek yararlı görür. beş. Milli iradeye aykırı davranışlardan kaçınılacağına söz verirsem, geriye yalnız ayrıntılarının şekli ve zamanı kalır ki, bunun da pek kolay olabileceğine inancım vardır. Vatanın kurtarılmasını hedef alan gayenin gerçekleşmesine, hemen el birliğiyle çalışabilmek için ayrıntılar üzerinde ısrar edilmemesini, zatı devletlerinin yardımlarını bekler, pek rica eder, saygıdeğer arkadaşların hepsine de saygılarımı sunarım. Harbiye Nazırı Cemal.
Bu telgrafa hemen olumlu ve samimi olan şu cevabımızı verdik.
Şifre Sivas yedi on bin dokuz yüz on dokuz. Harbiye Nazırı Cemal Paşa Hazretlerine. İlgi, Zatı devletlerinin telgrafta belirttikleri hususlara madde madde sırayla aşağıdaki cevap arz olunur. bir. Kabinenin bizimle tam bir birlik ve beraberlik içinde milli iradenin hakimiyeti ilkesine kabul buyurmasına millet adına teşekkürlerimizi arz ederiz. Kabinenin, heyeti temsiliyenin ve bütün milli teşkilatımızın öc alıcılıkla lekelenmesi bizce de son derece sakınılacak ve çekinilecek bir husustur. Bu noktada ve suçluların kanuni yollarla cezalandırılmaları gereğinde de kabineyle bir görüş birliği içindeyiz. iki.
İkinci maddede yazılanlar için de özellikle teşekkür ederiz. Bundan önce arz edilmiş olan hususlarda bu noktanın üzerinde durulmasının sebebi şuydu. Milli davaya ve milli mücadeleye karşı tutumlarından dolayı millet tarafından reddedilen bazı vali ve komutanlar, şekle uyma düşüncesiyle geçici bir süre içinde olsa görevlerine iade edildikleri takdirde gittikleri yerlerde kabullerine imkan görülmediğinden hükümet otoritesine karşı saygısızlık doğabilir endişesiydi. üç. Üçüncü madde özellikle şükranla karşılanmaya değer. İnşallah birlik ve beraberlik içinde vatan ve milletimizin kurtuluş ve mutluluğunu sağlamamız kısmet olur. dört. Tam bir içtenlikle ve büyük bir güvenceyle arz ederiz ki, kabinenin gösterdiği ciddiyet ve samimiyete karşılık, heyeti temsiliye ne içeriye ne de dışarıya karşı hiçbir vakit bir hakim olma durumunu almayacak. Aksine tam bir görüş birliğiyle kabul buyurulan esaslar çerçevesinde hükümetin güç ve otoritesini arttırıp sağlamlaştırmayı vatan ve milletin selameti için görev sayacaktır. Bu konuda asla şüphe ve tereddüt buyurulmamasını arz ve rica ederiz. Özellikle zatı devletlerinin tüzüğümüzün sekizinci maddesi gereğince doğrudan doğruya heyeti temsiliyemiz üyesi sıfatıyla kabinede temsilci olarak bulunmaları, her iki tarafında işlerinde ve kararlarında anlaşmaya varmaları bakımından bir güvence sağlayacağı için sevindiricidir. Artık kabineyle milli teşkilatımız arasında her noktada görüş birliği ve uzlaşmaya varıldığı anlaşıldığına göre elbette haberleşme konusunda kayıtlar da kaldırılacaktır. Ancak heyeti temsiliye bütün Anadolu ve Rumeli'deki teşkilat merkezleriyle bağlantısını devam ettirmek zorunda olduğundan özel telgraflar şeklinde yapılmakta olan telgraf haberleşmelerimizin eskiden olduğu gibi devamına müsaade buyurulmasını özellikle istirham ederiz. Burada şunu da arz edelim ki, hükümet emirlerini tebliğe başladığı dakikada hiçbir tarafta herhangi bir engelle karşılaşmamak ve en küçük bir otorite sarsılmasına uğramamak gerektiğinden bu hususun sağlanması ve heyeti temsiliye tarafından gerekenlere gerekli tebligatın yapılabilmesi için kırk sekiz saat kadar zaman bırakılmasını rica ederiz. Heyeti temsiliye tarafından yapılacak tebligata esas olmak ve millete güven vermek üzere yayınlanmasını rica ettiğimiz kabine bildirisinin gizli olarak yayınlanmadan önce bu suretinin heyetimize lütuf buyurulmasını özellikle istirham ederiz. Çünkü bu bildiride bir kelimenin bile milletçe yanlış anlamaların devamına yol açabileceğini ve heyeti temsiliyeyi de millete karşı pek güç bir durumda bırakabileceğini bütün samimiyetimizle arz ederiz. Heyeti temsiliye tarafından Zat-ı Şahane'ye takdim edilecek bir teşekkür yazısıyla millete yapılacak tebliğ suretini gerekli yerlere göndermeden önce Zat-ı devletlerine şimdi arz edeceğiz ve bunların metnine dair kabinece ileri sürülecek düşünceler saygıyla dikkate alınacaktır.
Yeni milletvekilleri seçimi kanunu üzerindeki görüşünüzü daha sonra arz etmek üzere söz konusu kanunun hangi görüşle hazırlanmış olduğunu lütfen bildirmenizi rica ederiz. beş. Temel noktalarda tam bir uzlaşma doğduktan sonra zat-ı devletleriyle saygıdeğer arkadaşlarınızın samimiyetlerinden şüphe edilemeyeceğinden konunun ayrıntıları üzerinde kendiliğinden görüş birliğine varılabileceği tabidir. Bendenizin ve bütün çalışma arkadaşlarımın en büyük saygı ve samimiyetlerimizle zat-ı devletinizin ve içinde bulunduğunuz kabinenin başarıya ulaşmasına ve bu sayede vatanın kurtarılmasını hedef alan gayenin bir an önce gerçekleşmesine bütün varlığımızla çalışacağımıza emniyet buyurmanızı arz ve burada hazır bulunan bütün arkadaşlarımın selam ve saygılarını sunarım. Mustafa Kemal.
Cemal Paşa bu telgrafımıza o gece cevap verdi. Bunda bildirinin hemen yayınlanmasının zaruri olduğunu, ancak gerekli noktalara dikkat edildiğini bildiriyordu. Biz de aynı gece nezaket gereği olmak üzere cevap verdik. Fakat efendiler, hükümetin bildirisini yayınlamadan önce bize göstermek istemediği anlaşılınca, biz de millete olan bildirimizi hükümete danışmadan yayınladık. Padişaha olan telgrafı da aynı şekilde çektik. Efendiler, yedi Ekim bin dokuz yüz on dokuz tarihini taşıyan bildirimiz, milleti tutulan yolun isabetli ve başarılı olduğu, bu yolda milli birliği koruyarak bugüne kadar olduğu gibi devam edilmesi konusunda dolayısıyla aydınlatmaya, uyarmaya ve milletin manevi gücünü kuvvetlendirmeye yardımcı olmak maksatlarını dile getirmekteydi. Padişaha yazılan telgraf da millet adına teşekkürü içine alıyordu. Efendiler, bu arada küçük bir bilgi arz edeceğim. Heyetimiz bütün memlekete milletin ortak isteğinin gereğini yerine getirtmeye çalıştığı sırada, işgal altında bulunan İzmir'e de doğrudan doğruya tebligatta bulunuyordu. Ali Rıza Paşa kabinesiyle anlaşmakta olduğumuz yedi Ekim bin dokuz yüz on dokuz tarihinde İzmir'e de şu telgrafı çekiyorduk.
İvedi, Sivas, yedi on bin dokuz yüz on dokuz. İzmir Valiliği Yüksek Katına. Şimdiye kadar gönderilen tebligat ve yazılarımız size ulaştıysa gereklerinin yapılmakta olup olmadığını, ulaşmamışsa engelleyici sebeplerinin acele bildirilmesi rica olunur. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti Heyeti Temsiliyesi adına Mustafa Kemal.
İzmir'in ve İzmir valisinin ne durum ve şartlar içinde bulunduğunu şüphesiz biliyorduk. Tebliğlerimizi alıp alamayacağı şüpheli olmakla birlikte uygulayamayacağı tabiiydi. Fakat biz bütün memleketin kaderiyle meşgul ve işgal tanımayan bir kuvvet merkezinin bulunduğunu düşmanlarımıza da bildirmekte yarar görüyorduk.